Cumhuriyeti kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları Kıymetli basınlarımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz efendim.
Konuklar, sevgili basın mensupları, konuşma yeni kitabımla ilgili 19 Ekim
Gel abi. Anadolu Ajansı hemen geliyor.
ziyaretiyle kitap fuarımızı başarılı bir şekilde aktaracağım. Hepinizi bekliyorum. Türkiye'de belediye eliyle yapılan en büyük kitap fuarı. Öncelikle ülkemizde Bartın'da 41 vatandaşımızın hayatını kaybetmiş olmamız gerçekten bizleri ve ülkemizi derinden üzmüştür. Öncelikle 41 emekçi kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyorum inşallah. Öncelikle tweet de attık biliyorsunuz. Oradaki 41 emekçi kardeşimizin, yani babasını kaybeden çocuklarımızın eğitimiyle ilgili Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak da onlara burslarımızı da vereceğimizi duyurmuştuk. Tekrar ülkemizin başı sağ olsun. Güzel şehrimizin en önemli kültür etkinliklerinden biri olan Antalya Kitap Fuarımız için bir araya geldik. Tarım ve turizmin başkenti olan Antalya'mızı gastronominin, kültürün ve sanatın da başkenti yapacağımızın sözünü vermiştik. Sözümüzü yerine getirmek için emin adımlarla ilerlemeye devam ediyoruz. Geçtiğimiz günlerde düzenlediğimiz Antalya ve Türkiye'ye kazandırdığımız ilk ve tek Hobby Fest, ardından yine ilkini düzenlediğimiz 1. Food Fest Antalya Gastronomi Festivali, hemen sonrasında 59.sunu düzenlediğimiz Altın Portakal Film Festivali'nin ardından şimdi de belediye eliyle yapılan Türkiye'nin en büyük kitap fuarında buluşacağız. 2009 yılında Konyaaltı Belediye Başkanlığım döneminde korsan kitap satışını önlemek için okumayı seven şehrimize çok yakışacağını düşündüğüm kitap fuarının ilkini gerçekleştirmiştik. Okumak lazım sloganıyla yola çıkmıştık. 2010 yılında kent meydanında bir çadırda başlattığımız fuarın aradan 12 yıl geçti ve fuarımız şehrimizin en önemli kültür etkinliklerinden birisi oldu.
Geçtiğimiz yıl pandemi nedeniyle dünyanın durduğu bir dönemde biz durmadık. Bütün etkinliklerimize ve festivalimize devam ettik. Kitap fuarımız da onlardan biriydi. 589.786 kitapseverin ziyaretiyle kitap fuarımızı başarılı bir şekilde gerçekleştirmiştik. Şimdi de 21 Ekim'de kapılarını açacak olan 12. Antalya Kitap Fuarımızda ana temamız hayata okuyarak devam diyeceğiz. 30 Ekim'e kadar Cam Piramit Kongre Merkezi'nde sabah saat 10 ile akşam 20 arasında ziyaretçilerimize hizmet sunacağız. 215 yazarımızı, 220 ulusal ve uluslararası yayın evini ağırlayacağız. Ülkemizin ve dünyanın dört bir yanından gelecek olan binlerce kitapseverlerle buluşup sözlerin, sözcüklerin, kitapların büyülü dünyasına yolculuk edeceğiz. Okuyarak iyileşecek, bilginin gücüne hep birlikte tanıklık edeceğiz. Fuarımızın bu yılki onur konuğu, kitapları aylarca en çok okunanlar listesinde kalan Kırmızı Oda, Masumlar Apartmanı, Camdaki Kız gibi birçok izlenen dizilerle ekranlara taşınan Sayın Gülseren Budayıcıoğlu olacak. Türk ve dünya edebiyatının önde gelen isimlerinin şehrimizde buluşacağı fuarımızda Rusya'nın en çok okunan yazarlarından Abdullayev, Ayşe Kulün, Üstün Dökmen, Sevil Atasoy, Altan Öymen, Enver Aysever, Osman Pamukoğlu, Levent Gültekin, Serhan Asker, Sinan Akyüz, Talat Kırış, Doktor Mustafa Karataş, Naim Babüroğlu, Ahmet Şafak, Koray Yersüren, Ayfer Yavi gibi pek çok yazar imza günü söyleşi etkinlik yapacak. Değerli konuklar, sevgili basın mensupları, konuşmamı bir müjdeyle noktalamak istiyorum. <clears throat> Önümüzdeki günlerde ikinci kitabım çıkıyor. Her iki kitabımla birlikte her gün fuarımızda misafirlerimizle buluşacağım. Yeni kitabımla ilgili 19 Ekim'de yine burada siz değerli basın mensuplarıyla bir kez daha bir araya geleceğiz ve tüm bilgileri ilk kez sizlerin aracılığıyla aktaracağım. Hepinizi bekliyorum. Hayata okuyarak devam etmek için 12. Antalya Kitap Fuarı'nda buluşmak dileğiyle hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.